Hepinize merhaba arkadaşlar. T R Bilgisayar Resmi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, izleyeceğiniz videodaki söylemediğimiz tarihi belirledik. Onu ayrı bir video yapmaktansa şimdi videonun önüne ekleyip hiç kafa karıştırmaya gerek olmadığını düşündük. O yüzden böyle bir video yapıyoruz. E, çekilişimizin açıklanma tarihi on dokuz Ekim Perşembe günü saat dokuzda, akşam dokuzda, yani saat yirmi bir sıfır sıfırda T R Bilgisayar resmi YouTube kanalında olacak. Canlı yayın şeklinde olacak. Hepinizi bekliyoruz. Çekilişe katılma koşullarını biliyorsunuz. Onları uygulayın. Videoda da izleyin, beğenin. Herkese iyi günler, hayırlı satışlar.
İfadeler sözlerden daha seslidir ve Sagoz sessizlerin.
Hepinize merhaba arkadaşlar. T R Bilgisayar resmi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber büyük çekilişimizin başladığının videosunu çekiyoruz. Gördüğünüz gibi bir dünya hediye var, şey var, eşya var burada. Öncelikle çekilişimize katılmak için dört yol var. Aslında iki iki yol. Bir Instagram için var, bir YouTube için var. Siz eğer e, Instagram için katılırsanız yüzde elli şans, yani bir şansınız oluyor. YouTube için katılırsanız iki şansınız oluyor. Ben ikisini de anlatacağım size. Instagram'da attığım postun altına zoko yazıp bizi takip ederseniz bir hakkınız oluyor. YouTube'da da bu videonun altına tekrardan zoko yazıp kanala abone olursanız yine bir hakkınız oluyor. Yani abone olmanız şart, abone ve takip etmeniz şart. Onun dışında da bu alta bunları yazacaksınız. Sadece bir kere yazmanız yeterli. Kaç hesaptan yazdığınızın önemi yok. Bir kere yazın bize yetiyor. Yani bin tane yazayım şansım artar, öyle bir şey yok. Herkesin bir yorumun bir hakkı var. Bir hesabın bir hakkı var yani. Şimdi tanıtmaya başlayalım. Firma firma ilerleyeceğim. Çok fazla firmanın hediyesi var. Hepsine buradan çok teşekkürler. Tanıtmaya geçelim. İlk olarak ilk hediyemiz Atom Bilişim'den geldi arkadaşlar. Atom Bilişim'e buradan çok teşekkürler. Atom Bilişim'in Dragos kasasının Air modeli. Beyaz bir kasa, açmıyoruz. Bu şekilde göndereceğiz size. Çıkan kişiye şimdiden hayırlı olsun. Güle güle kullansın. İkinci firmamız ise Vectron Bilişim. Vectron Bilişim'e Vectron Bilişim'e de buradan çok teşekkürler. Bize üç adet ürün gönderdiler. Bir adet Game Booster'ın klavyesi, bir adet Game Booster'ın mouse'u, bir adet de Game Booster'ın kulaklığı. Yine çok güzel gaming ürünler. Ee, tekrardan buradan çok teşekkürler. Çekilişe katılmanızın şartlarını tekrardan hatırlatıyorum. YouTube kanalımıza T R Bilgisayar resmi hesabına abone oluyorsunuz. Bu videonun altına zoko yazıyorsunuz. Bu birinci şart. İkinci şartımız ise Instagram T R Bilgisayar hesabını takip ediyorsunuz. Ondan sonra atacağım postun altına, çekilişle alakalı atacağım postun altına yine zoko yazıyorsunuz. Oradan sistem sizi çekiyor.
Her hesabın, yani bir hesabın atıyorum Çağrı'nın bir hakkı var, bir yorum hakkı var. Yani on beş tane yorum yapmanıza gerek yok. Bir tane yorum yapın, on beş tane yapsanız da bir hak, bir tane yapsanız da bir hak. Üçüncü firmamız Segment Bilgisayar. Buradan onlara da çok teşekkürler. Onlar da bize bir adet, beş adet gördüğünüz gibi kulaklık, bir adet power, beş adet de gördüğünüz gibi klavyeler verdi. Bunlar da yine her biri bir kişiye, yani bir kulaklık birine, power birine, klavyelerden biri birine. Bu şekilde olacak. Bunları da yine almak için şartlarımız aynı. Kanalımıza abone olup Instagram'ı takip ediyorsunuz. Yorumlara da kelimeyi yazıyorsunuz. Dördüncü firmamız İzmir'den Karakaya Bilgisayar. Onlara da buradan çok teşekkürler, çok selamlar. Onlar da bize beş adet kablosuz şarjlı mouse göndermiş. Işıklı mışıklı değişik güzel bir mouse. Çıkanlara tekrardan hayırlı olsun. Çekilişimize katılmanız için şartlar yine aynı. Kanala abone olup Instagram'ı takip ediyorsunuz. Alta da kelimeyi yazıyorsunuz. Beşinci firmamız ise Yaren Bilgisayar. O da İstanbul'dan. Ona da buradan çok selamlar, çok teşekkürler. O da bize kendi ürünü olan Strong, Strong Tech üç yüz elli watt power'ını gönderdi. Gördüğünüz gibi güzel bir power. Bu power'ı kazanmak için yapacağınız tek şey Instagram'ı takip edip YouTube'a abone olup kelimeyi yazmanız. Altıncı firmamız T R Bilgisayar, yani biz. Şimdi teker teker başlıyorum arkadaşlar. Ice dört işlemci fanımız var. R G B'li, A R G B'li, otomatik R G B'li. Bunu koyduk, bu bir. İkinci olarak yine kendi markamızın Ice beş kule tipi çift fanlı işlemci soğutucumuz. Bunu da veriyoruz. Üçüncü olarak Zalman'ın on iki santim fanını veriyoruz. Performans fanı. Bunu da koyduk şöyle. Dördüncü olarak Dark Flash Twister D X yüz yirmi işlemci sıvı soğutucusu veriyoruz. Bunu da koyduk şöyle. Son olarak da yine kendi firmamızın ürünü olan bu kasayı veriyoruz arkadaşlar. Arkada gördüğünüz nerede? Şöyle açayım. Şu kasadan veriyoruz. Zoko yine yaptı şovunu. T R Bilgisayar yine yaptı şovunu. Bunları kazanmanız için yapmanız gereken şeyleri tekrar hatırlatıyorum. YouTube kanalımıza abone olup Instagram'ımızı takip ediyorsunuz. Altta yorumlara da kelimeyi yazıyorsunuz. Bu kadar. Bunları yaptıktan sonra artık beklemeye çekiliyorsunuz. Çekiliş tarihini ben size söyleyeceğim. Hani açıklanacağı tarihi, çünkü onlar da daha belli değil. Uzun bir süreç olacak. Bayağı olacak. Sadece siz benim dediklerimi yapın şu anlık. Çekiliş açıklanacak. Ondan dolayı bir şüpheniz olmasın. Evet arkadaşlar, hediyeleri gönderen firmalara buradan çok teşekkürler. Hepsine buradan saygılar, sevgiler. Ee, çekilişe katılma şartlarımızı tekrar hatırlatıyorum. YouTube kanalımıza abone oluyorsunuz. Bu videonun altına Zoko yazıyorsunuz. Sonra herkesin bir hakkı oluyor. Bir hesaptan bir kere yazmanız yeterli. İsterseniz annenizin, ablanızın, teyzenizin hesabından da katılabilirsiniz. Hiç sorun yok. Sonra ikinci şart, Instagram'da bizim, e, T R Bilgisayar hesabımızı takip etmeniz ve atacağım postun altına tekrardan yazmanız.
Başka bir şartımız yok. Çekiliş tarihi, açıklanma tarihi şu an belli değil. Onun için ayrı bir video, ayrı bir post atacağım Instagram'a. Onların altına bir şey yazmanıza gerek yok. Sadece bu video ve atacağım postun altına yazacaksınız. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Açıklanacağı tarihi ben size söyleyeceğim. O da YouTube üzerinden canlı yayın olacak. Yine bir internet kafeyle anlaştık. Onun ismi de Bomba. Ee, çok iyi bir internet kafe. Onu da buradan sevgiler. O şu an kendini biliyor. Ee, başka diyebileceğim bir şey yok. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Görüşmek üzere.